Ya ne alaka?
Var ve yanımızda bir de
Ya ne alaka? Ne alaka?
Hoş geldiniz arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz ya?
Ee, abi.
Efendim?
Şöyle bir haber aldım. Senin aldığın anahtar güney
<laughs> Bu klibe koptum.
anahtarıymış ama sen kuzeye gidiyormuşsun.
Çok iyi oğlum. Bu oyunu kesin oyna ya.
<laughs> Sana buradan söylemeye çalıştım ama buraya gelmek istemedim.
Ana! Ana! Göremedim Discord'u, göremedim.
Büyüğünden al, büyüğünden.
Şey mi, haydut kampından mı alınıyor? Haydut kampından mı alınıyor?
Evet. Oradan hurda helikopteri, scrap helikopteri alacaksın.
Tamam, Hadi sen onu eve götür, bıraktım oraya.
Büyük olan, Büyük. Ya ananı s**eyim. kırk tane şey koymuş içine. Amına koyduğum ya.
Lan götürürsün onu, götürürsün. Dikkatli git. Batuhan! Batuhan'ım ne oldu sana böyle? <laughs> Ananı s**eyim, koptum ya.
Oğlum sesler bozuk geliyor lan. O ben harbi ters mi taktım?
Flawless.
Ben neler gördüm geçen.
Yeah, flawless. Heaven smoke fail. I'm only Ray.
We can go see long.
Süngerleri ters takmışım.
Yeah, I can have backside.
Okay, but let's go together.
Yeah, I just I give you a ghost.
Bir şey söyleyeceğim. Ben gerçekten fesat orospuyum ha. Bak ben de üç bin seksen olmasına rağmen biraz önce Fuat'ı kıskandım bana koyayım. Yani bu fesatlık orospuluk bak ha. Harbi diyorum.
Sen bana bunu çevir abi. Bunu çevir, bunu çevir.
Birkaç
Ay yüz altmış beş abi. Sarı.
Sarı mı diyordun?
He sarı. Abi durmuyor.
Oğlum amına koyayım ya.
Aa sarı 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 sarı. Vallahi sarı geldi. Nasıl bu? iki.
Sarılar iki x.
iki x mi? Şimdi sen bana kaç para vereceksin abi?
üç yüz otuz.
Bu sarı geldiği için üç yüz otuz, doğru mu abi? Sen şimdi benim yüz altmış beş sende abi. E şimdi sen bana buradan iki yüz kazandın demedin mi? üç yüz otuzu verdin. E sen benim içinde yüz altmışı sayarsan. E bu bir x abi. He. Vallahi yanlış olmuş abi o mantık olarak. Boşa T V'de dolandırıcı diye çıkmadık aslan.
Abone ol, kanala abone ol, abone ol.
Fethiye'ye baktı. Bakayım Fethiye. İyi de Antalya zaten, Fethiye Antalya'da değil mi? Değil mi lan?
Ne oldu kız Pelin'in ağzına? Yanmış mı? Bir şey mi olmuş?
Uçuk.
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 Uçuk mu?
Kesin yanlış bir şey söyledim.
Uçuk.
Salak Pelin. Fethiye hava durumu bakayım. Muğla'daymış.
Boyumu sormayın bir daha. Botlar F yazsın diyorlar. Bot olanlar F'ye basabilir mi?
Kim var ki Discord? Diş etlerime kadar zoomlamışsak ya videoyu. Yeter ya Twitch'ten bosslar. Niye bütün her şeyimi zoomluyorsun ya? En ufak bir şey yaparsanız amınıza koyarım, kovarım size. Şimdiden söylüyorum bak.
A few moments later.
Ya bir siktir git. Have to go. Ne olursun. Beni buradan çıkarın, böyle oyunun anasını avradını sikeyim ben. Ne olursunuz beni buradan çıkarın ya. Beni buradan çıkarın ya. Ananızı sikim, ananızı, ananızı sikim teker teker orospu çocukları. Yeter vallahi beynim kalmadı, yeter. Bütün aklı bıraktım burada.
Galiba korku oyununa girmişim. Lan! Ryan! Oh, onunu sikerim. Böyle bir oyun değildi lan bu. Oğlum bu simülasyon oyunu bu. Niye böyle bir şey var ya?
Sage, repeat after me.
Youngs, monks, junks.
No, no, repeat after me. Eşhedü enne.
Eşhedü enne youngs, monks, junks.
No, no.
Yani harika bir e, rush'la ve ultiyle gerçekten bu beşliden nasıl hiçbiri ölmedi ya?
Ne koyacağım ya?
O yaptı sikim de doğru gitsin ya.
Çift Eraylı Tost bir lira göndermiş. Eray dört ay sonra üniversite sınavım var.
Çift Eraylı Tost ne yapmadık?
Doğru gitsin ya.
Çift Eraylı Tost bir lira göndermiş. Eray dört ay sonra üniversite sınavım var ama seni izlemeye geldim. Eğer sınavı kazan kazanamazsam test kitaplarını önce götüne sokarım sonra... Ya oğlum o zaman git çalış. Bu bana burada laf atacak. Gelmiş bir de bana söyleniyor amına koyayım ya.
Baba sizin ayarınız yok mu ya? Biriniz ne çalıyor, diğeriniz ne çalıyor amına koyayım ya. Samet hadi getirdim. Hadi getirdim. Çalıyor Ya.
Kimdi o? <laughs> Karaman.
Samet hadi getirdim.
Bu çocuğun da işte bu huyu var, anladın mı? Şakası yok.
Oğlum niye öldürdün lan?
Çalmıyor. Oğlum salak sabahtan beri kafası
Kıyamam.
Abla Tolunay'a seni seviyorum desem gider mi? Gider Tolunay. Seni seviyorum desen de gider, sevsen de giderler, sevmesen de giderler. Her türlü gider o.
Bu ne alaka ben de çözemedim.
Bununla ilgili bununla ilgili bir şey söyleyeceğim ciddi. İlaç falan kullanmıyor hayatı boyunca. Kendi kendini iyileştirdiğini düşünüyor. Hasta olduğu zaman evde oturup ben iyiyim diyor ve iyileşiyor.
Evet öyle onu savunuyor mesela. Fuat bunu savunuyor.
Evet.
Oğlum belki aşı dedikleri aslında su, psikolojik bizi aşı oldum diye şey yapıyorlar.
Konuyu atıyorum Kemal Bey. Konuyu atıyorum.
Evet.
İlaçlar psikolojimiz için mi var? Yoksa harbiden vücudumuza yararlılar mı?
Toplum için.
Yani sen bir ilacı içtiğinde aslında ben bu ilacı içeceğim ve bu ilaç bana iyi gelecek diye mi içiyorsun?
Hmm.
Yani onu beynine vuruyorsun. Yoksa ilaçların içinde cidden büyük bir madde var mı senin vücudunu iyileştiren?
Yani şöyle,
adamlar logaritma
fazlası...
Ya
kullanıyor, matematik kullanıyor, oturup şey yapıyor.
Bak, Hocam, hocam.
bir tane Bu çocuğa gözlük takmış, ilaçlar gerçek mi diyor. işte anladın mı?
Ben bununla ilgili film izledim.
R tekniğinde.
Abi kızma ama oyuna geçecek. Lan! Ne demek kızma? <laughs> Allah Allah, niye kızayım valla, geçeceğim. Adamlar bir şey sorarken korkuyor. Abi Allah belamı versin, şimdiden gelmeyerek soruyorum ama. Yarın yayın var mı? <laughs> Ya canınızı yerim ya. Vallahi abi kızma ama akşam seni izledim biliyor musun?
Nice. Brimstone da mı Türk oğlum?
Helal birim.
Brim de mi Türk?
Jet sen de mi Türksün lan?
evet, Evet.
Jet de mi Türk? Oğlum bir saattir İngilizce info veriyoruz, söylesene a**ına koyayım.
Ben konuştum.
Allah Allah.
Şimdi kötü
Tamam. <laughs> Bir tanesini atın bakalım. Cinconlar.
Man, it's lagging. Two guys mid. What? Cannot plant. Sesim geliyor mu? Aslan.
Oyun gidiyor, oyun gidiyor.
Sesim geliyor mu aslan? Al. Atıyorum, her yeri oturuyorum, her yeri oturuyorum.
What the fuck?
What? Ne oldu oğlum?
Arkadaşlar şu anda sanırım yavaş yavaş
Eray'ın tipe bak. Eray oyunda adı.
Yavaş e, yeni bir mağaranın içine doğru giriyoruz. Biz burada bu videomuzu bitirelim.
evet, evet.
Save'imizi alalım Eray'cığım. Eray Realm satın aldı bu arada sizler için sırf.
Evet.
Ee, Sizlerle diğer videolarda görüşmek üzere diyelim efendim.
Teşekkürler.
Kendinize çok iyi bakın.